İsmim Işıl Çetiner, Bahçeşehir Üniversitesi Lojistik Yönetimi Bölümü mezunuyum. yirmi dört yaşındayım. Globelink Ünimar'da satış departmanında görev alıyorum. Ee, üniversiteden yeni mezun olduğum için kafam çok karışıktı, korkularım vardı. E, fakat program deneyimsiz çalışan genç nesle yönelik olduğu için ben de başvuru yapmak istedim. Daha sonra tabii ki heyecanlı bir bekleyiş başladı. Sürecim de böylelikle başlamış oldu. Öncelikle insan kaynakları tarafından arandım. Sürecin olumlu ilerlediğine dair bilgi verdiler. E, toplu mülakatın yapılacağı gün ve saati söyleyip mülakata geldim. E, daha sonrasında evime döndüğümde tekrar arandım insan kaynakları tarafından ve e, süreç olumlu ilerliyordu. Tekrar bir envanter ileteceklerini, kişilik envanteri ileteceklerini belirttiler. E, daha sonrasında tekrar bir telefon konuşmasıyla birebir bir mülakat olacağını söylediler. Direktörümüz ve insan kaynakları ekibimizle çok samimi bir mülakat gerçekleştirdik. Daha sonra sonucu tabii ki bekledim. Ee, son arandığımda zaten çok mutlu olmuştum. Çünkü bütün süreç olumlu ilerlemişti. Başvurum da bu şekilde ilerledi süreç. Biz burada yeni bir ekibiz. Hepimiz yeni mezunuz. Hepimiz çok bazı şeyleri merak ederek buraya geldik. Süreç çok güzel ilerledi, oryantasyon sürecimiz. Buraya her gelen muhakkak bize bir şeyler katıp gitti. Ee, hiçbir zaman sorduğumuz sorulara olumsuz ya da hani böyle ters yanıtlar almadık. Bu da açıkçası bizim işe olan hevesimizi çok fazla arttırdı. Hiç bitmesin istedik. Çok güzel bir süreç geçirdik. Ünimar Akademi'de çeşitli eğitimler veriliyor bizlere. Ee, bu eğitimler de oldukça faydalı eğitimler. Ee, kendi gruplarımız var. İstediğimiz gruplara katılıp e, grubun konusuna göre birbirimize yazılar yazabiliyoruz. Gayet keyifli bir yer orası da. Keyifli bir öğrenme süreci geçirdiğimiz bir alan. Şöyle, ben aslında üniversiteye ilk girerken de e, lojistik sektöründeki kadın varlığının az oluşundan dolayı hayır ben lojistik okuyacağım diyerek girmiştim. E, çünkü bence kadının elinin değdiği her yer güzelleşiyor. Ben buna inanıyorum.
Ee, şirketimizde de kadın çalışan sayısı oldukça fazla ve bence Ünimar ailesi olarak, Ünimar olarak şirketimiz de bu yönde düşünüyor. Ben bunu düşünüyorum. Bizim Ünimar'da genç ve dinamik bir ekibimiz var. Herkes çok çok samimi, herkes çok sıcakkanlı. Bu yüzden sanıyorum ki işe adapte olma hızımız, öğrenme hızımız da çok hızlı oluyor. Yani herkesin samimiyetiyle, size eklediği bilgi birikimlerle süreç çok güzel başlayıp ilerliyor. Buraya geldikten sonra zaten işi öğrenme hızınız, e, hevesiniz oldukça hızlı oluyor. Hızlı öğrenmeye başlıyorsunuz. Genç nesil e, Ünimar ailesi tarafından oldukça destekleniyor. Ben de açıkçası bunun oldukça faydasını gördüğümüzü düşünüyorum. Bir şeylerden fayda görebilmeniz için veya bitki yetiştirmek gibi o meyveyi toplamak için önce toprağa bir tohum ekmeniz gerekir. Daha sonra sulayıp günden güne bakmanız gerekir ki meyvelerini toplayabilirsiniz. Biz burada öyle çok güzel bir süreç yaşadık. Her gün öğrendiğimiz şeylerin üstüne biraz daha e, yeni bilgiler katarak bebek adımları ile ilerledik ve çok güzel bir sürecin içine dahil olduk. Aslında biz geliştikçe büyüyen, büyüdükçe gelişen bir ekibiz. Ben burada aile gibi olduğumuzu düşünüyorum. Yani sıcak bir aile ortamı olduğunu hissettiriyor.